Rahmete kim layık olur? Rahmete muhtaç olanlar. İkrama kim layık olur? İkrama muhtaç olanlar. Affa, mağfirete kim layık oluyor? Hata, kusur, yanlış yapıp affa, mağfirete muhtaç olanlar. Kul bütünüyle Rabbine muhtaçtır. Varlığıyla Rabbine muhtaçtır. Muhtaç olmadığımız hiçbir anımız yoktur. Hiçbir zerremiz yoktur. Onun için teslim olmaktan başka kimsenin çaresi yoktur. Yoksa huzura alınca kul rezil rüsvay olur, perişan olur, hüsrana uğramış olur. Neden? Kendini Rabbinin huzurunda başka bir varlık olarak gördüğünden dolayı, Rabbinden ayrı, Rabbinden gayri bir varlık olarak gördüğünden, ben dediğinden, bence, bana göre dediğinden dolayı. Allah bana güven dedi. Allah el vekildir dedi. Allah el kafidir. Her şeye kafi olandır dedi. Allah el kefildir dedi. Allah sana kefildir. Sana kefildir, hayatına kefildir, rızkına kefildir, imanına kefildir. Allah sana kefildir. Güven dedi bana, ben senin kefilin. Her konuda ben sana kefilim. Peygamber gönderdim, kitap gönderdim sana, Kur'an'ı gönderdim. Orada her neyi söyledimse ben kefilim. Allah vaadinden dönmez. Allah'tan vaadini yerine getirecek olan başka kim olabilir? Mesele Rabbimize güvenmektir, tevekkül etmektir. Onun vaadinin hak olduğuna iman etmektir. Herkes kendi tercihini kendisi yapıyor. Kimi dünyayı tercih etti, kimi mevkiyi, makamı tercih etti, kimi nefsinin arzularını, isteklerini tercih etti, kimi ahireti tercih etti, cenneti tercih etti. Ama kimi Rabbini tercih etti. Herkesin bir tercihi vardır ve tercih ettiği neyse kavuşabileceği de sadece o olur. O olabilir. Ama Rabbini tercih edenleri Rabbi de tercih ediyor. Evet, aradaki fark budur. Onun için Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. Dünya ehli dünyayı ister, ukba ehli, ahiret ehli ahireti ister, sen beni iste.